Merhaba arkadaşlar, Fire Gamer'a hoş geldiniz. Ben Yaz ve bugün sizlerle Akinator diye bir şey oynayacağım.
Akinator.
Ben bunun tablet versiyonunu oynayacağım.
Cins. Cins.
Şimdi oynayalım. Beni bir kendimi bilsin be. Beni bir kendimi bilsin. Karakterim bir kadın mı? Hayır.
Evet. <laughs>
Tövbe tövbe. Ne oluyor lan? Hayır dediğim anda. Türk mü? Evet.
Hayır. Arap.
YouTube sayesinde mi ünlü oldu?
Yok. Ben abi bence evet be. Kanalımız yok mu bizim?
Şu anda ünlü değilim.
Ben seni biliyorum.
Hiç evlendi mi?
Evet, evlendi.
Hayır.
Ben kimle evlendiğini söyleyeyim kanka.
Evlenmedi. Ünlü biri mi? Hayır.
Evet. Hadisenin çakması. <laughs>
Karakterin seninle aynı evde mi yaşıyor? Hayır. Kendimle aynı evde yaşayamam. Karakterine aşık mısın? Evet, kendime aşığım ya, değil mi? <laughs> Tövbe tövbe.
Kendine aşık olan.
Akraban mı? Hayır. Kendim kendi kendime akraba. Seni bizzat tanımakta mı? Kendimi tanıyorum, evet. Yakın bir arkadaşım mı? Hayır. Çünkü kendimi. Kendi kendime. Karakterinin adı senin adınla aynı mı? Kendi adım kendim de aynı adda. Tabii ki de hayır. <laughs> Tövbe tövbe.
Çok zor bir soru. Düşünmem gerek.
Ayakkabı giyiyor mu? Ben evet ayakkabı giyerim ben. İstanbul'da mı yaşıyor? Hayır, ben İzmirliyim. <laughs> Abi. Fransız mı acaba? <laughs> Hayır. Hiç aşık olmuş muydu?
Oldu.
Karakterin hiç aşık olmuş muydu?
Oldu.
Yani evet.
Oldu. Biliyorum.
Yani ben oldum.
İsmini de söyleyeceğim ama söylemeyeceğim işte.
Bir görsel romandan mı? Hayır.
Evet.
Avrupalı mı? Hayır.
Süpermen'den geliyor.
Sporcu mu? Hayır.
<laughs> Senden hip mi?
Hiç öpüştün mü?
Öpüştün ya.
Hayır. <laughs> Abi.
Kanka biz Clash oynuyoruz.
Alman mı? Alman mıyım?
Ablam mı?
Alman mıyım?
Almanya.
Bence değilim. İngiliz mi? Hayır.
Seni de şekilden şekilden koyayım.
Hoşlanıyor musun? Karakterinden hoşlanıyorum. Evet, kendimden hoşlanıyorum. Tövbe tövbe.
Harbi mi?
Evet, ben kendimden hoşlanıyorum bizzat. Karakterin sarışın mı? Hayır.
Kara zenci.
Yemek yapmakta iyi mi? Ben mi? Ben çok iyiyim ya.
O kardeş sen çocuk.
Ya herhalde diyeceğim ben bunu.
Herhalde.
Ben sakallı mıyım? Evet, sakallıyım ben. Ne güzel ya. Hayır.
Vallahi.
Tabii ki de değil.
Kanka bizim sınıfta bir kız vardı Yaren diye, hatırlıyor Biliyorsun değil mi? Bıyıklı bu arada. Tek kaş bir de bıyıklı. Hatırlıyor musun?
Karakterin bir erkek mi? Ben erkeğim. Evet, ben erkeğim bizzat. Gözlük takıyor mu? Hayır.
Yılda bir.
Kaç soru sordu lan? 28. soruyu soruyor. Bıyıklı mı? Daha demin sordun. Hayır dedik.
Bıyık.
Hiç kötü oldu mu? Ben hastayken.
Hani Süpermen'in karşısına geçtin mi diyor.
Ha?
Süpermen'e rakip oldun mu diyor sana. Kanka adam kadehsiz logosunu nereye koymuş adam?
Hastalık anlamında mı?
Oturuyorum kadehsiz.
Kötü oldu mu? Ne anlamda?
Evet oldu.
Hastalık mı? Yoksa düşman mı?
Kanka şey düşman herhalde. Düşman olmalısın.
Hayır diyeceğim ben.
Ben Süpermen'i dövdüm.
2015'te evliyken sevgilisi var mıydı?
Var mı diyor. <laughs> Çocuk kendi kendine bir düşündü.
Heh, herhalde değil dedim. Bakalım beni bulabilecek mi?
Oğlum adam 2000'lerde iksiri vardı lan.
Aa, gizli aşkın yazıyor. Tövbe tövbe. <laughs> Abi böyle şeyin ağzını burnunu.
Evet. <laughs> Gerçekten kanka.
Kendimi bulmaya çalışıyorum. Gizli aşkımı değil. Tövbe tövbe.
Söylesene.
Hayır, bulamadın kardeş.
Kanka.
Devam edelim mi? Hayır. <laughs> Geri.
Kanka bu sefer de beni.
Bravo, beni mağlup etti. Evet, seni mağlup ettim.
Adam.
Beyinsiz, bulamazsın beni tabii. <laughs> Neyse, ben bir daha deneyeceğim. Video kaç dakika olmuş bakayım. 4 dakika olmuş. 5 dakikaya giriyor.
Biraz havada bok. <laughs>
Karakterin erkek mi?
Kanka benim.
Evet. Selami tutuyorum. Evet erkek. Türkiye'den mi? Evet, Türkiye'den.
Ben Amerika'da yaşıyordum. Sonra Amerika'ya göç ettim.
Karakterin YouTuber mı? Evet.
Evet.
Selami bir YouTuber.
Evet.
Adında E harfi var mı? Selami var.
Olmaz mı?
Leyla ile Mecnun'un da <laughs> oynadı mı? Hayır. <laughs>
Ben evet bu konu için konuşmak istiyorum. Ben Leyla ile Mecnun'u ben yaptım arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika. Oha diyorum kanalı ile ilgisi var mı?
Olmaz mı ya? Biz onlarla kankayız.
Tabii ki de hayır ya. Abi saçmalık olur.
O zaman.
Solo albümü var mı?
Olmaz mı? Ayıp ettim be kardeşim.
Hayır. S harfi var mı? Evet, S harfi var.
Evet, olmaz.
Kumarbaz mı? Hayır.
Kumarmaz mı?
Asla. Kumarbaz olamaz. Galatasaray'dan mı? Hayır, değil.
Evet, ben Sabri Sarıoğlu yerinde oynamıştım bir kere.
Bir çocuk mu? Evet.
Çekil
Albümü var mı? Hayır. Daha bunu sormuşsun zaten.
Evet var. Evet var.
İ harfi var mı? Selami var. En sonda.
Yarım saattir.
Hiç ameliyat geçirdin mi? Sen hiç ameliyat geçirdin mi?
Geçirmedim kanka. Ameliyat geçirttirdim ben sadece.
Geçirdin mi? Doğru söyle.
Geçirmedim. Geçirttirdim sadece.
Geçirmedin değil mi?
Geçirmedim.
Hayır. Hiç ameliyat geçirmedi. Soyadınız aynı mı?
Evet, benim soyadım da Kaynar.
Hayır.
Mantıklı.
Süpernatural'de oynadı mı? Hayır. Oyna anasını.
Ercan soktu beni.
Saçları uzun mu? Hayır.
Hayır. Bakayım. Yok iyi.
20 yaşından büyük mü? Hayır.
Evet, 31 yaşındayım.
YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Hayır.
Yok. Daha ünlü olamadım.
Daha ünlü değil.
Daha 6 abonemiz var.
Tırnakları var mı? Sen tırnakların var mı kardeş?
Düşünmem gerek abi. Çok zor bir soru.
<laughs> Tabii ki de. Aa hayır dedim lan. <laughs> Geri git geri. Ay ay. Hayır dedim lan. <laughs>
<laughs>
Tırnakları var mı? Evet var kardeş.
Evet, maalesef.
Show White and the Huntsman'dan mı?
Aynen. Ama orada oynadım ben de.
Tabii ki de hayır.
Hayır oğlum, ben orada oynadım.
Karakterin Fransız mı? Hayır.
Türk mü dedi bak. Daha demin Türk mü dedi bak.
Dünya güzeli mi? Oo!
Oo!
<laughs> Tabii ki de hayır.
Hava girdi ama.
Senin arkadaşın mı? Hayır, geri dön. Benim arkadaşım evet.
Arkadaşım.
Senin arkadaşın mı? Evet. Avrupalı mı? Hayır.
Hayır. Ben Amerikalıyım.
Sen ve karakterin aynı dede ve neneye sahip misiniz? Bence değiliz.
O zaman zaten kardeş olmamız gerek.
Heh, bakalım seni bulabilecek mi?
Buldu mu?
Bir de oyunsuz oyuncu yazıyormuş. Kanka yazacak ya.
Yani.
Yani kanka yazar. Ama başkasının resmi neden çıkıyor?
Mantıksızlar ya. Ay ben bunları gördüm herhalde. Bu iki çocuğu görmüştüm.
Nerede?
Okulda ya şeyde gördüm, kursta. Kankam.
Evet bildin kardeş. Evet bildin. Hayır. Geri.
Abi yarım saattir arıyorum bir şey, adam çıkmadı var ya. Clash.
Evet. Evet buldun. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yeah.
Hoşça kalın.